Merhaba arkadaşlar, Burak W W E'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. W W E'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son Joker büyük işler yapmıştı ve demişti ki herkese meydan okuyorum.
Those two titles adding a little swagger to his walk.
İsteyen herkese... Aa! Vay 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 vay, çifte kemerle geliyor, havalara bakın.
The following contest is scheduled for one fall.
Havalara bakın, bir kola Dünya Siklet Şampiyonluğunu bir kola tartışmasız W W E şampiyonluğu kemerini koydu.
Making his way to the ring, representing the Cartel from New York, weighing in at two hundred forty-five pounds, the world
Artık iyice havalara girdi. İyice racon moduna geçmiş Joker. Ve çifte kemerle buraya geliyor.
champion, the undisputed W W E Champion.
Biliyorsunuz en son aslında herkese meydan okudu ama bu kemerlerin birini de hediye etmek istiyordu bir dostuna.
When you're a champion, you have challengers and threats coming at you from all angles.
O daha belli değil.
When you're a double champion, well, I consider sleeping with one eye open, just in case.
Evet, ringe çifte kemeriyle geldi ve şovunu da yapıyor.
I'm sure he's already doing that, Corey, keeping his head on a swivel.
Evet, Joker geçtiğimiz gece herkese meydan okumuştu ve isteyen herkes gelsin demişti. O yüzden kimin geleceğini kimse bilmiyor. Yani Joker'in bilgisi yok. Bütün herkese meydan okuduğu için herkes gelebilir.
The W W E Universe just exploded.
Bakalım kim gelecek? Yani hiçbir ipucu yok şu an gelecek kişiyle alakalı.
And his opponent from Edinburgh, weighing in at two hundred thirty-one pounds, Joe Hendry.
Çevreden de... Aa! Joe Hendry! Joe Hendry geliyor sayın seyirciler. Joe Hendry! Sen ne alaka?
Big time match on tap. When the competition level is this high, you can bet it will be memorable.
Evet, hatırlıyorsunuz Joe Hendry'yi bu girişiyle. İşte bu girişi. <laughs> Bir dallama gibi girişi vardır, bir anda döner güler böyle. Ve Joe Hendry geliyor Joker'in karşısına. Joe Hendry'nin ne alaka Joker'in karşısında durum, o ilginç yani. Evet, Joe. Nereden çıktın Joe? Evet, Joker Joe Hendry ile güreşecek. Onu uzun zamandır görmüyoruz. Bayağıdır görmüyoruz. Seyircilerin sevdiği de bir isimdir Joe Hendry. Bir sürpriz olarak ringe geliyor. Bakalım neler yapacak. Sırıtıp da duruyor. Evet, Joker sinirli. Joe'nun karşısına çıkması onu sinirlendirdi ama Joe'nun pek umurunda değil. Joe yine biraz sırıtmaya devam ediyor. Evet, maç başlıyor.
They say winning a title puts a target on your back, and here's a man who has stepped up to take that challenge head on.
Bakalım Joe mu Joker mi diyelim, ne olacak? Evet, birbirlerini yakaladılar.
Yeah, he's braver than most.
Joker ama ilk atağı yaptı.
Superstars always say, like, being a champion is a constant battle of you versus the world.
Joe'yu yere yıktı. Bir de tekmeyi bastı ama anam Joe gaza geldi.
Here we go.
Joe gaza geldi, veriyor odunu.
Time to work out some aggression.
Joker'den de bir tokat. Şimdi Joe'dan bir tokat.
Big shots being fired right now.
Şimdi Joker'den bir tokat.
Neither competitor letting up.
Şimdi Joe'dan bir yumruk.
Oh! Both absolutely drained, but both refusing to give up.
Joker'den bir tokat. Joe mu Joker mi? Abi daha vuruyor. Al o zaman dedi Joe. Ay yakaladı.
Willpower, the sheer is change.
Oo. Şimdi ama Joker yeter lan deyip kulaklara vurmaya başladı. Ulan Joe.
Afterglow combo.
Joe ne gaza gelmişsin Joe Hendry.
İlginç bir maç olacak belli. Evet, Joker alttan alttan sert darbeler.
Straight back down the throat. Response.
Ama yine birbirlerini yakaladılar.
Blocking up with one leg.
Bakalım Joker bu sefer de kurtulabilecek mi? Joe ama bu sefer önde gidiyor gibi.
Converts it into a headlock.
Şimdi tuttu Joker'i kafasından. Evet, Joker bu sefer kurtulabilecek mi? Kurtuldu. Alttan aldı Joe'yu, bam diye vurdu yere.
Toss with a back suplex.
Bam diye vurdu.
His capacity crowd is sending the love, and he's sending it right back.
Ve ben buradayım diyor. Vay pehlivan vay. Evet, Joker şimdi yerde eziyor Joe'yu. Kafasına kafasına vurdu. Joker de geldi. Superman Punch.
The hip's starting to take their toll on him a little.
Bir anda bir Superman Punch, oradan da üstüne atlayıverdi.
Nothing unexpected. He knows he has a huge challenge in front of him.
Evet, maç güzel başladı. Joe hemen dışarı gitti.
He'll take things into the ring.
Joker geldiği gibi bir tekme. Bir ooo.
Super kick finds the mark.
Harika bir süper kick.
He's getting overrun by this onslaught of attacks.
Joe'nun kafa yarıldı.
He's got to find a way to shift the fight in his favor.
Joker fırlatır gibi yapıp aldı hemen.
Oh, what a clothesline!
Anam çabuk gitti, Joe'nun kafa yarıldı ya.
Ooh.
Joker şimdi geldi, iplerden üstüne uçuverdi.
Oh, my, what a splash!
Kafası yarık. Kendi batak halde. Evet, oynayıp o göğüse direkt.
Oh, running elbow drop on target.
Direkt göğüse. Güzel bir darbe Joker'den. Bir de buradan. Ay ay ay, bu sefer kurtuldu.
He knew just what to do.
Bu sefer kurtuldu Joe. Şimdi Joker'i yakaladı ama Joker kurtulmayı başarıyor. Gelişine hoppa.
Hellacious power slam.
Gelişine çok güçlü bir yapıştırmayla Power Slam'i çaktı Joker.
He looks like he's about to put his opponent in their place.
Evet, Joker yani rakip olarak bile e, bana olması bu adamın ve hakarettir tarzında takılıyor. Aman boş atladı.
Oh, missed connection.
Boş atladı. Şimdi Joe altta. Evet, Joe Joker'e acayip şey. Ay!
Wheelbarrow flapjack. Face first.
Joe Joker'e biraz e, erotik bir hareket denedi. Joker kurtuldu. Ay, çok güzel kurtulup vurdu.
Oh, quick way to respond with the reversal.
Şimdi tuttu yeniden onu. Alttan aldı.
Lifted way up high.
Alttan aldı. Oo,
Power slam. Clearly an attack that very few superstars can.
Joker gerçekten bokunu çıkarıyor Joe Hendry'nin.
Oh, this is one of the most incredible comebacks I think I've ever witnessed.
Ama Joe kendine geldi. Joker, aa, Joker'i kaldırıp indirip vuruyor lan Joker'e.
Very impressive. You're absolutely right, Michael Cole.
Anam bir daha vurdu lan.
This is what you call stepping up in the moment.
Joker'i iplerin köşesine uçurdu. Joker kendine geldi. Kendine geldi. Alttan bir tane vurdu.
Uh-oh. A stunner!
Sektiren. Güzel bir sektirenle ona sektir git diyor Joker. Şimdi Joker iplerden aşağı fırlatacak galiba. Koşuyor atıyor, evet.
Ooh, oh my goodness.
Koşuyor atıyor. Şimdi ipleri de tuttu.
Springboard!
Aa, diye üstüne uçtu.
Shooting star press. Showing reckless abandon.
Evet, maç dışarı kadar geldi.
There was every chance that could have gone wrong, but instead it was right on the money.
Bir Superman Punch'ta surata. Şimdi Joker onu tuttu. Kafayı mı çakacak? Oo.
Just getting bounced off the ring post.
Kenardaki direğe oturttu Joker. Şimdi alttan bir tane yapıştırdı.
Uh-oh.
Oradan kaldırdı, omuzladı.
Oh, the power, the strength of the Dominator.
Omuz ay. Omuzdan harbiden Joe'nun bokunu çıkarmaya yönelik hareketler yapıyor Joker.
And he gets delivered back into the ring.
Şimdi de ringe attı. Evet, geri de giriyor. Şimdi şöyle bir tuttu Joker onu. Fırlatır gibi yaptı ama Joker'i fırlatan Joe oldu.
Got him in the corner now.
Joe şimdi kenarlara doğru koşuyor. Joker'in üstüne Joe. Ay!
Ooh, just ate that kick to the face.
<laughs> Joker şok etti onu. Anam.
Double leg takedown, got the shoulders down.
Evet, bir anda bir pin denemesi geldi Joe'dan ama Joker hemen kurtuldu.
Reverses the pin. Shoulders down. This isn't good.
Hatta pin bile denemiyor. Biraz daha döveyim seni diyor koçum diyor.
He's got bad things in mind.
Arkasına geçti. Ay!
Clothesline. So much momentum.
Tam arkasına geçtiği zaman Joe bir anda fena çıkarttı ya.
He's already feeling the effects.
Manyak bir yumruk çıkarttı anasını satayım. Evet, şimdi Joker'i tuttu. İplerin kenarına kafayı.
That last shot did major damage.
Hoo!
Blood's running down his face.
Joker'in kafa bir kafa bir sallandı. Kafa bir sallandı. Of! Oradan oradan kafayı çalışıyor ama Joker yakaladı.
Bang! He finds a big forearm.
Joker yakalamayı başardı. Or bir tane kafaya, bir tane daha.
Not where he wants to be right now. Boom! Read that one.
Kendine yine geliyor Joe Hendry. Şimdi Joker'i yakalayacak gibi. Joker'i fırlar.
Sliced bread for the counter power slam.
Hakemi götünden göremiyor. Joker başardı. Joker yıkmayı başardı. Şimdi Joker onu kaldırdı. Arkasına geçiyor. Ne yapacak? Arkadan bir darbe. Ha! Yoksa Cross Rhodes!
Here it is. Crossroads.
Aman Allah'ım!
He's got this one in the bag now.
Cross Rhodes yaptı Joker. Bu bir gönderme.
Oh, big mistake, and that error could be costly.
Evet. Cody Rhodes. Cody Rhodes'un özel hareketi biliyorsunuz. Joker John Cena'nın hareketinden sonra onu da onu da almış.
Back into the ring now. Big clothesline. He might have it.
Anam ne oluyor? Pin geliyor Joker'e. Bir, bir bile olmadan Joker kalktı.
He wasted no time kicking out there.
Bir bile olmadan kalktı.
I was not expecting that from him at this point.
Joker artık yeter lan diyor. Bu gaza geliyorsun sen yavşak diyor.
Oh, he timed that counter well.
Şimdi bir tane de patlattı. Kaldırıyor ayağa. Kaldırıyor ayağa. Bakalım ne yapacak? Evet, bir alttan tuttu galiba, yine uçağını düşürecek onun.
Up across the shoulder.
Uçağını düşürecek mi? Anam ne yapıyor lan? Evet, uçağını düşürdü. Uçağını düşürdü. Sanırım Joker artık bitirici bir darbeyi vurmaya niyetli.
This can't bode well.
Evet, alttan giriyor. You can't see me diyor. Alttan kaldırıyor omuz diyor Joker. Şimdi yere vuruyor.
The path to the end is clear now.
Yere vuruyor. Ve artık seyirciler de çılgına dönüyor. Ve bir darbe derken anam.
Oh. Uh-oh.
Ulan biraz daha vurayım dedim.
Saw that coming.
Ama yok yok. Joker bu işi bitirmeye artık.
All these counters, it's like they're in each other's minds.
Bu işi bitirmeye kafayı koymuş. Pin mi deniyor?
Going for the win.
Gözler hakemde.
Into the cover.
Bir, iki, işte Joker, işte şampiyon. İşte Joker, işte şampiyon.
Hard-fought victory for this superstar tonight.
Senin neyine zaten Joe Hendry? Sen kimsin Joker'in karşısına çıkıyorsun? Joker yine galip geliyor.
And for, look at this.
Ne?
Look at
No!
What's the meaning behind this?
Wow! Rock!
We'll find out in due time, but the message was sent crystal clear.
The Rock! Kendo Stick'le Joker'i dövdü. Aman Allah'ım! Ne oluyor?
We anticipate what he has to say.
The Rock bu evrendeyken, evet, kimse Final Boss olamaz.
Talking a big game here. And the people know he can back it up.
Kimse. The Rock varken. The Rock diyor ki Joker karşında The Rock var.
Well, he clearly believes in himself. And these fans seem to feel the same way.
Şoke oldun değil mi yavşak ha? Şoke, şoke oldun. Karşına çok acayip adamlar yollayacak The Rock ve ağzına sıçacak. Bu yeni dünya düzeni geliyor.
Loud and clear. He's definitely confident, but I don't know how smart of a promise this is. It's not smart at all. Why put yourself in such a position?
Evet, SmackDown'da efsane bir maçla şimdi sizlerleyiz. Bir kafes maçı ama Hell in a Cell maçı.
The following contest is a tag team
Büyük bir maç ve buradaki hedef World Tag Team şampiyonluğu, yani dünya takım şampiyonluğu kemeri maçı için çıkılacak. Fakat bugün Rey Mysterio'nun yanında C M Punk yok. Joker var çünkü Joker bu olayı direkt kendisine yapılmış bir olay olarak bildiği için Rock kimi gönderirse karşısında ben olacağım diyerek bu maçta kendisi çıkmak istedi.
Better get ready.
Joker'in yanında Rey Mysterio olacak. İkisi kemeri korumak için buraya gelecekler.
And at a combined weight of four hundred twenty pounds, and Jeff
Bakın kartel olarak kemerlerle geliyorlar. Kartel arasında kemerler değişebiliyor. Peki, peki Rock'ın yollayacağı kişi kim olacak?
It's a big-time opportunity, Byron, as the title will be on the line here. You're right, Michael, and judging from the response on social media heading into this match, we're likely to see a new champ crowned.
Rock onların karşısına kimi çıkaracak? Herkes bunu merak ediyor. Bakalım kim gelecek sayın seyirciler? Joker ve Rey Mysterio'nun karşısına.
They are ready for battle.
Ne? New World Order mı? Aa! İnanılmaz! İnanılmaz! Jeff Hardy ve Matt Hardy!
And at a combined weight of four hundred sixty-one pounds, Jeff Hardy and Matt Hardy, the N W O.
Jeff Hardy ve Matt Hardy New World Order Hardys olarak bugün ringe geliyorlar. Aman Allah'ım!
Here we go, gentlemen.
Rock, sen ne yapıyorsun?
Huge title match coming up.
Kimleri getiriyorsun?
And a huge opportunity for the champ to prove to everyone that there truly is none better in all of W W E right now.
Kimleri getiriyorsun? Jeff Hardy ve Matt Hardy bugün Joker ve Rey Mysterio karşısına çıkacaklar. Efsane kardeşler. Gözü korktu Joker'in. Gözü korktu. Gerçekten çok manyak bir maç olacak. Çok manyak bir maç olacak. Jeff Hardy ve Matt Hardy takım şampiyonluğu gidebilir. Takım şampiyonluğu gidebilir.
Joker ve Rey Mysterio kemerleri koruyabilecek mi? C M Punk'ın çıkmasını istedi bu maçtan Joker.
There you see what it's all about. Tag team gold.
Kendisi katıldı. Bakalım neler olacak bu kafeste. Acayip bir maç olacağı belli. Acayip bir maç olacağı belli. Ve maç başlıyor sayın seyirciler.
Corey, did you ever imagine what it felt like to withstand punishment from Hell in a Cell?
Jeff Hardy Rey Mysterio'ya, Joker de Matt Hardy'ye.
I did, but I'm glad I get a chance to talk about it now.
Bir kafayla başladı Joker.
I mean, Hell in a Cell is carnage.
Şimdi Matt'i Matt'i yumruklamaya başladı ama Jeff hemen gelip kardeşine yardım ederken Joker ikisini birden.
Hell in a Cell is pandemonium. Superstars know they must enter Hell in a Cell with a different mindset and be a version of themselves they have never been before.
İkisini birden Joker. İşte Joker, işte Rey Mysterio. Kartelde biz buradayız diyor.
Remember, anything goes, but the only way to win is pinfall or submission in the ring.
Kartelde biz buradayız diyor. Veriyorlar.
And that was a precisely measured attack.
Veriyorlar sopayı. Rey Mysterio uçuyor. Matt Hardy yerde çalışıyor. Aa!
Down for the pin. The challenger stays in the match with a kick out.
Jeff Hardy'ye bayılmak üzereydi diyordum ama o kadar da kolay olmaz herhalde.
Looking for a speedy pinfall there.
Evet, kafes karıştı. Kafes karıştı.
What kind of dangers do you face when you enter Hell in a Cell?
Yeni efsane düşmanlarla neler yapacak Kartel?
There's danger everywhere, and that's just the nature of the beast. Trying to avoid the danger is not going to do you any favors in this match.
Evet, Joker Matt Hardy'nin bokunu çıkarttı diyebiliriz.
There are no limits here, and you have to push yourself to the extreme.
Şimdi yardıma gitmeye çalışıyor. Rey Mysterio'yu kurtarmak için Jeff'i bayağı bir yordu.
Oh, he slips out of harm's way.
Jeff'e bayağı bir çalıştı. Evet, şimdi değiştiler.
Oh, right to the throat.
Şimdi değiştiler. Joker Jeff'e saldırırken Rey Mysterio Matt'e saldırıyor.
Tapping the leg, the foot D D T.
Alttan aldı çevirdi ama ay Jeff Hardy.
Gets the reversal. What a counter.
Aman aman, şu anda çok iyi müdahaleler var.
He counters with a great reversal. Damage starting to affect the challenger.
Joker alttan bir koydu. Jeff Hardy'nin bokunu çıkarttı. Evet, bir de döner tekme. Jeff Hardy ne olduğunu şaşırdı.
Toss.
Ne olduğunu şaşırdı.
Charge. Elbow thrown to break up the maneuver.
Dışarıda Rey'de gözü, Rey'e yardım için Matt Hardy'nin üstüne
No. Ooh, man. Toss tossing out the window, and it paid off.
<laughs> Matt Hardy'nin üstüne uçuverdi. Evet, pin denemesi var Rey Mysterio'dan ama Jeff, Jeff kalkmayı başardı.
Adrenaline is through the roof now. Stops the ref count before two. Doesn't bode well if you still can't get more than a one count by now.
Şimdi attı ringe Matt'i.
Kick to the stomach puts an end to that.
Evet, Matt'in yanına gidiyor. Derken anam, ikisi birden şimdi Jeff Hardy ve ben of, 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 of. Jeff Hardy birden Joker'e fena saldırdı derken ne oluyor lan?
Moving out from the ring closer to those towering walls of the cell.
Anam, alttan kendo stick geldi.
And now with the kendo stick in hand, he's ready to do some real damage.
Joker'e çok zarar vermiştir Rakon'la. Joker kendine gelmeye çalışıyor.
Oh no, the referee catches a misfire.
Rey Mysterio hakeme de. <laughs> Rey Mysterio hakeme de vurdu. Joker bir türlü kendine gelemedi.
Each counter leaving these competitors at a stalemate.
Joker sonunda kendine geliyor derken Jeff Hardy yine yakaladı onu.
Look at this. This can't be good. D D T.
Oy, onu yakaladı gibi vurdu. Şimdi de üstüne of, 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 of.
Superhuman power. I do not see this match going on much longer with too many more moves like that from them.
Evet, Hardy'ler. Hardy'ler aman. Aman Joker gel. Joker son anda kurtuldu.
You have got to be in elite physical condition to pull off something like that.
Şimdi ha aldı stick'i alttan. Aldı stick'i alttan Allah'tan da.
The champ taking a bit of damage.
Ay, sopayı alamadı yalnız. Oy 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 Jeff Hardy. Ay.
Twist of fate.
Kendo stick'i vurdu kafasına.
Oh, and he gets discarded out of the ring.
Evet, Joker kendine gelmeye çalışıyor.
The pin for the championship.
Matt Hardy pinleniyor. Ama Joker bu kadar kolay pin olmaz. Joker hemen kalktı.
Powers out. Gonna take a lot more than that to keep this man down.
Jeff üstüne uçacaktı aslında. Şimdi Matt Hardy Joker'i tuttu derken Joker bastı tekmeyi.
Reversal. He saw that coming.
Joker bastı tekmeyi.
Oh, what an uppercut.
Şimdi o aldı Kendo'yu.
Moving into the ring.
Kendo'yu vurdu Jeff'e.
Did you hear the snap of the kendo stick?
Kendo'yu vurdu Jeff'e. Kendo'yu Jeff'e vurdu. Kaldırıyor şimdi Jeff'i. Üf üf üf.
Moonsault! That was beautiful.
Rey Mysterio orada uçuyor. Şimdi Joker tuttu Jeff'i. Jeff'i yere of.
Things incoming.
Çok fena.
That, uh-oh.
Çok fena.
Sharp reversal stopping Mysterio.
Mete gitti şimdi, bir de Mete çalışmayı deniyor. Mete çalışamadı. Bir daha deniyor. Evet. Sopa bir işe yaramadı.
Oh, saw what was coming and answers with the clothesline.
Ama kenarda iyi bir tane patlattı.
Trying to get vertical, but he has no idea he's in the line of fire.
Şimdi bir Jeff'e bir Mete derken Jeff kurtuldu. Ay Matt kurtuldu ama. Evet kardeşler bir ayakta bir yukarıda. Çok heyecanlı bir maç oluyor. Kafes konusunda da tecrübeliler.
Powerbomb position.
Joker de Jeff'i kaldırdı.
Fighting out. Hammered away with punches to the face.
Evet şimdi yalnız onu tutayım derken diğerini tutup alttan Mete. <laughs>
Famouser.
Alttan Mete. Mete'ye bir, Mete bir darbe.
Breaker.
Şimdi yine aynı yere bir daha.
The champ with the
Oh, oh, oh. Dur Rey dur, daha işimiz daha bitmesin dur.
breaking up the pin count there.
Dur sey seyirciler daha daha izlemek istiyor bu efsane görüşü.
Oh, a moonsault. He's reaching under the ring for anything useful.
Evet Joker masa getiriyor, masa.
Look at the frog splash from Mysterio.
Oo! Uçanlar kaçanlar.
Champ going for everything here.
Rey dur, masa getirdik dur. Daha kafalarında masa kıracağız ha.
Beats the count.
Anam bir anda yalnız Matt.
And that's a little too close for comfort. The challenger's looking down and there.
O, ne oluyor lan? Rey Mysterio kurtardı orada şeyi, Joker'i.
And in these situations, it's hard to not get desperate, to start going for Hail Mary plays.
Evet Joker dur diyor. Masayı kuruyor. Heh.
He's doing some dangerous recovery.
Tabii Joker daha bayağı devam etmesini istediği için maçın hemen bitmesini istemiyor.
I think the table really ties well together.
Yani oha!
Slide, drop kick.
<laughs> Rey Mysterio fena kadar. Oo! Matt Hardy'nin boku çıktı.
Does not look good. Yeah, it seems to be opening up pretty bad.
Matt Hardy'nin boku çıktı. Evet Joker şimdi masayı kurdu.
I can't begin to imagine what he's got planned here, guys.
Şimdi aldı.
Maybe it's a yard sale. Wow, incredible hurricane.
Anam masayı onun üstüne vuracak sandım, vurmadı vallahi. Evet şimdi aldı Mat'i ama Matt kurtuldu. Matt kurtuldu, ona yere vuruyor.
Look at this. Destructive arm breaker.
Evet Joker kafesten dışarı kadar uçtu. Hadi Rey fırlat bunu masanın üstüne.
Carrying in a jeopardizing position here.
Yere attı. Joker kendine geldi. Joker kendine geldi. Lan pin deniyor yine.
Title match stays alive.
Evet kalktı. Hadi bırakacaktım ama oğlum dur, daha maç keyifli anasını satayım, bitmesin hemen.
How in the world did he kick out?
Evet Joker şimdi aldı Matt'i, alttan vurup kaldırıp. Oo, oo, sanırım yapacak.
Got them off their feet here.
Sanırım yapacak. Sanırım yapacak. Masanın üstüne. Masanın üstüne. Vah!
The table has imploded.
<laughs> Matt Hardy'nin boku, Jeff Hardy'nin bokunu çıkardı Joker.
Just a mess of wood and flesh out there.
Boku çıktı Jeff Hardy'nin.
And impactful display of offense we just witnessed there.
Boku çıktı.
And back in.
Alttan da bir tekme.
He's dangerously close to being counted out of this one.
Matt'e döndü şimdi. Rey Mysterio doğru vuruyor.
Face first. The champ with the pin.
Joker kaldırdı Matt'i. Matt'i kaldırdı. Bir tekme de ona. Dur iyice bunları pes, pas, paspal edelim diyor.
He puts an end to the pin there.
Paspal. Rey Mysterio acele etme.
Oh, here we go.
Alttan girdi Joker. You can see me dedi, bir tane koydu. Şimdi kaldırdı. Kaldırdı Matt Hardy'yi. Aa Matt Hardy kurtuldu.
Here we go. Rey Mysterio.
Matt Hardy kurtuldu. Aa Six Man'den gelecek arkada. Rey Mysterio ay yapamadı. <laughs>
Clothesline. There's the pin for the championship.
Yapamadı. Dinleniyor Matt Hardy. Joker anında kalkıyor tabii ki.
And he kicks out of the pin. One, Wow, I thought this was over.
Yani bu kadar da havacıvaya girdi. Oy, iki kardeş aynı anda uçtular. Ulan o kadar havacıvaya girip kaybetmeyelim mi Joker?
Slides under the ropes, back into the ring.
Neyse Joker şimdi bir... Oo! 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 Yok yok yok. Joker. Joker kaybetmez. Joker kaybetmez. Ringden de dışarı çıktı.
And the action has shifted now into that dangerous area between the ring and the walls of the cell.
Şimdi alttan bir şeyler daha peşinde galiba Joker. Şimdi bir bakıyorum ne yapacak diye.
Perhaps looking for some kind of equalizer here.
Evet, sandalyeyi aldı bu sefer. Sandalyeyi aldı.
He's thinking a steel chair is just what he needs to wreak some havoc here.
Evet, maç ringde devam ediyor. Kafesi pek adam akıllı kullanmadılar aslında.
Oh.
Evet, şimdi aldı sandalyeyi ama sandalyeyi vurdurtmadı ve Hardy. Ay! Hardy Boys.
Just sealed the deal
Hardy Boys. Joker kurtarmayı başarıyor. Bu arada Rey Mysterio'nun da kafa patladı.
There is no quit in this man tonight.
Şimdi Rey uçtu havada.
Hey, having trouble.
<laughs> Boşa uçtu. Anam!
Smacked in the head.
Anam Rey ay! Rey kafayı yardı Hardy'ler.
I don't know how these men keep going.
Hardy'ler yardı. Alttan bir darbe şimdi. Jeff Hardy gidiyor. Rey'in üstüne attı. Ay! Joker'in Joker'in bokunu çıkarttılar evet.
He's looking to go high risk from the top rope.
Yalnız bir daha şimdi iplerin kenarına çıktı.
We're not
Aa, uçarken aman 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 boşa uçtu. Boşa uçtu. Ay!
Charging European uppercut.
Ulan Joker oğlum bak. O kadar maçı durdurdun.
And he's only got one thing on his mind right now.
Aman diyelim Allah. Allah Allah. Vallahi Joker. Sandalyeyi kırdılar Joker'in kafada. Evet, şimdi kendine gelecek mi Joker? Kendine geldi.
Incoming.
Ay! Jeff Hardy fena koydu. Jeff Hardy fena koydu.
On the Red
Şimdi Joker yerdeyken Rey Mysterio da yalnız arkadaşına yardımcı oldu.
Out of the ring, still surrounded by the hell that is the steel structure.
Evet, şimdi kendine geliyor Kartel.
Looks like he's got something in mind for ringside here.
Matt Hardy'nin kafa iyice paspala döndü. Bir, bir tane daha koydu Joker ona.
And he now slides back into the ring.
Şimdi Matt Hardy'nin arkasına geçiyor.
Hey now, but needs to be aware of the referee's count.
Bir tane darbe.
He's trying again.
Evet. Ay, yok, hayır hayır. Yine you can't see me diyor. Yine you can't see me. Acaba bir Cross Rhodes mu gelecek dedik ama Joker yıktı Matt Hardy'yi yere.
Man, what an uppercut. Yay!
Yıktı. Ay, uçtu.
Oh, he's heading towards the title change.
İkisi aynı anda uçtular. Jeff orada.
Setting up again.
Evet, pinini deniyor. Ay, ay.
The champ delivering with counters.
Pin deniyor ama galiba Jeff engel olacak bu sefer de. Maçta Kartel önde gibi duruyor.
Oh, this, this may end it right here, right now.
Of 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 of.
Yes, destroy the cats.
Jeff Hardy muhtemelen öldü. Rey Mysterio muhtemelen. Ay!
That'll stop you in your tracks.
Öf, bir anda fena müdahale geldi derken Matt Joker'i
King of this arena tonight.
I'm getting goosebumps.
yıktı. Rey Mysterio da Jeff'i yıktı derken Matt Hardy galiba bir finisher denemesi yapacak. Joker kurtulabilecek mi ama Rey Mysterio kurtardı.
That offense. What a display here.
Rey Mysterio kurtardı.
Counters on both sides.
Joker kendine gelmeye çalışıyor. Rey Mysterio. Rey Mysterio kemeri bırakmak istemiyor.
Oh, right to the gut.
Rey Mysterio harikasın.
Good defense there.
Harikasın Mysterio. Of, güzel uçtu. Ay, Spear. Matt Hardy'ye müthiş bir spear. Bir spear da Jeff Hardy'ye.
Inflicting so much damage To the body. The tide's been quiet.
İşte Kartel.
It's more.
İşte Kartel.
Perfect execution by the champion.
Joker artık bıraktı pin olsun diye.
Covers hoisting the top.
Jeff'e koşuyor. Jeff müdahale etme diyor. Anam kurtulacak mı?
This could be it.
Ay Matt Hardy kurtuldu ama.
Staring us, the title hangs in the balance.
Joker o kadar yardım etmesine rağmen Matt Hardy kurtuldu.
That's how much winning this title means. To give everything you've got.
Ulan ne maç oluyor be?
I don't know how much you can have left after that, but you've got to be impressed.
Evet, alttan alttan darbelerle Matt'i yere yıktı.
Rey Mysterio deep in thought right now, wondering what else he needs to do.
Hadi Rey uç şimdi üstüne. Evet, Rey uçacak galiba. Matt kalktı. Rey Mysterio arkadan. Oo.
From the middle row.
Oo.
And planted them with a well-executed D D T.
<laughs> Joker'e ne oldu lan? Ne oldu lan Joker'e? Kendo Stick'in orada.
And he's pulled the ring apron up, looking under there for something.
Jeff Hardy alttan bir şeyler almaya gitti. Oo, balyoz geldi.
Call Hunter's secretary.
Balyoz geldi.
Tell him we found the hammer.
Joker oradan üstüne uçtu Matt Hardy.
Are you kidding me? And he heads back into the ring.
<laughs> Jeff Hardy'nin bokunu çıkarttı Joker.
And out of the ring to the confines of the chain link enclosure.
Şimdi Joker Jeff'in kafayı tellere mi vuracak, ne yapacak? Kaldırdı. Rey Mysterio. Yerde kaldı Rey Mysterio. Bir six one nine denemesi isteyecekti galiba.
Running Hurricane Rana.
Evet, oraya vurdu.
He's waiting for him to rise to deliver something devastating.
Ringde Rey Mysterio da Matt Hardy'nin ağzına sıçıyor derken Jeff Hardy kendine geldi.
Elbow puts an end to that.
Oh!
Counters from behind the
Yalnız diskalifiye olacağız dışarıda, içeri girelim anasını satayım. İçeri girelim. Evet, Joker içeri girdi. Rey Mysterio yine zopaya devam ediyor.
The noise surging through this arena is ridiculous.
Hemen Rey'e yardıma gitti Joker.
It's the echoes of the universe witnessing a war.
Jeff'i. Anam ne oldu lan, bir anda kafası karıştı Joker'in.
Oh, right in the kidney.
Evet. O da yakalayacak mı?
Golly.
Yakalatmadı Rey Mysterio.
From behind, schoolboy, shoulders down.
Yakalatmadı. Matt Hardy arkadan pinleniyor da Joker hemen kurtulup. Lan! Rey yardım et. Oy.
Kick out after the one.
Oy gidiyordu bana. Oy.
Incredible resiliency.
Rey çok tutuştu.
Super kick.
Joker kendine geldi.
Nice.
Az daha gidiyordu Joker.
Big splash.
Jeff Hardy şimdi orada. Çok güzel kurtuldu Joker. Çok güzel kurtuldu. Çok güzel kurtuldu. Şimdi aldı kaldırdı.
Oh, he's climbing to the top.
Oha! Oha! C M Punk için!
He's looking for yet another exclamation.
C M Punk için! Go to sleep! Go to sleep!
Except
İkisi aynı anda pin. Bir, iki.
And the champs retain.
Kartel kazanıyor. Hardy'lerin boku çıkıyor. Kartel kazanıyor. Kazanan Kartel oluyor.
Here are your winners,
Kemer yeniden onlarda.
and Rey Mysterio.
Efsane bir anla yine kemeri kazandılar.
What an intense match we just witnessed.
Joker C M Punk'ın hareketiyle bitiriyor ve kemeri yeniden onlara verecek.
The Hell in a Cell structure has taken another group of souls.
Müthiş bir bölümdü.
Yeah, but this team gets to leave tonight knowing they just escaped the cell's clutches.
İlk rakip Hardy'ler oldu, bakalım neler olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.